Selam arkadaşlar. Evet, Sonic oynamaya devam ediyoruz. Bu sefer şu karakterimiz var ya, Mee Mee. Bununla yarışacağım. Ee, kendisi şirin mi şirin bir maymun. Görüyorsunuz. Evet, şimdi çok değişik bir alanda yarışacağız. Sanırım buz kasabası mıydı? Neydi buranın adı? Öyle bir yer. Hadi bakalım. Nasıl bir yer çıkacakmış? Oo, Luna Park'a benziyor. Harika. Güzel bir şey. Vay vay vay, kasaba. Hadi bakalım. İşte bizim karakterimiz burada. İşte başladım. Önümde de bu arada Shadow var ha. Bakın tam önümde şurada. Shadow. Shadow biliyorsunuz arkamda kaldı. Sonic'in e, düşmanlarından birisiydi kendisi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Fena kaydırdık arabamızı. Allah, çakıldık ya. Çakıldık arkadaş. Hadi bakalım basalım. Basalım basalım. Drift ata ata. Silahlarımızı da alalım. Arkada kim varmış? Arkaya bir balık bırakalım. Evet, tekrar hızlandık. Oo, Joe da tam arkamda. O da çok tehlikeli bir adam. İşte bu da bizim erkek versiyonumuz. A I A I. Geride kaldı. Şu Doktor Eggman'ı bir vuralım. <laughs> Oho. Vallahi vurdum ha. Oo, Vice. Onu da vurdum. Şimdi bir tane daha mermim vardı. Vuramadım bu sefer. Bu kez güzel bir atış gerçekleştirdim. Evet. Hadi bakalım. Oo, az kalsın düşüyorduk. Vay canına, yine bu mağaraya girdim. Bu mağaraya bayılıyorum ya. Ay, yıldız vardı, alamadım. Tüh, buzdağına çarptık. Hadi hadi hadi, öndekini yakalayayım ne olur. Tam arkama balık bırakacağım arkadaşlar. Şu göbeği bırakayım da. Ya da şu amigoyu yakalayalım, ondan sonra bırakalım. Hadi bakalım. Burası uygun. Aha, tam arkaya bıraktık balığı. Şimdi el, eldiven var. Bunu açalım. Eldiven bizi koruyacaktır arkadan gelecek tehlikelere karşı. Hadi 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 meme, bas gaza. Siyah olamaz ya, alamadım. O güzel silahları kaçırdık. Evet, şu anda ikinci turdayım. Bu sefer sol tarafı kullanacağım. Soldan gideceğiz. Bakalım ne olacak. İşte seyircilerde tavuk, ördek falan filan. Hadi, oh be, bir yıldızı kaptık arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi kızım, hadi hızlı. Ne varmış? Kartopu. Öndekine kartopu atacağım. Şuradan bir geçebilirsek tabii. Arkamda kimse var mı? Yok. Hadi şu amigoyu yakala. Of, olamaz ya. Ah, vuramadım. Yine vuramadım ya. Bütün silahlarımı da boşuna harcamış oldum böylece. Evet. Hadi bakalım. Ay, o yolun ortasından geçen şey de ne ya? Aha, silah. Aa, alamadım. Olamaz. Olamaz. Soru işaretlerini kaçırdık arkadaşlar. Şimdi tekneye dönüşeceğiz. Evet. Tekne olduk.
Hadi bakalım şu Amigo'yu geçsem yeter. Öndeki de Tali gidi galiba. Tails miydi? Onu yakalarsam bu iş de biter. Oo, şu anda ikinciyim. Hadi bakalım. Aha, arılar. Oo, süper. Arı fırlatabilirim öne doğru. Onu bir göreyim. Fırlatayım arıları. Heh. Arılar onu bir aklasınlar. Aa, ne oldu ya? Arılar pas mı geçti? Tamam. Tamam. Önlerine çıktı arılar. Benim arılarım ha bunlar. <laughs> Evet, bana bir şey yapmıyorlar. Aa, bu sefer de bana geldiler. Gerçi başkası attı bana bu arıları da. Şimdi şuraya bir balık bırakalım. Oh, balığa çarpın. Taiz bekle beni, geliyorum. Final turundayız. Hadi arkadaşlar ne olur ya. Bu sefer olsun, bu sefer geçeyim onu. Hadi bakalım koçum benim be. Helalim var, helalim var. Yakaladın onu. Güzel bir silah çıkarsa işini bitirebiliriz. Oh, gerek kalmadı. Şunu da çalıştırayım. Evet. Hadi hadi hadi, hızlandırmayı kaçırdık. Tüh. Şu anda birinciyim. Evet, beni koruyacak bir eldivenim var arka tarafta. Eldivenimiz bizi bayağı bir iyi koruyacak. Oh. Arkaya da füzeyi çakmışım ki. Efsane. Oh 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 oh. Tamamdır. Final turunu sanırım ben alacağım arkadaşlarım. Şurada bir balık bırakalım. Oh. Hatta bir tane de buraya bırakayım. <laughs> Tam girişe balık bıraktım ha. Hayatta gelemezler. Gelen o balıklara çarpar. Aman aman aman, dalga yaptı. Hadi hadi hadi. Hadi koçum benim. Oh oh oh. Evet, güzel. Eldivenimiz var. Bu eldiven işimizi görür belki. Tayis tam arkamda. Acele etmem lazım. Acele etmem lazım. Kullanayım eldivenimi. Ne olur ne olmaz. Oh. Şimdi arkaya doğru bir de şu şeyi fırlatalım. Patlayan uzaktan kumandalı aracı. Tamamdır. Bu el bende arkadaşlar. Bu eli de ben aldım. Aslanlar gibi yarıştık. Ve bitirdim. İşte bu kadar. Oh be. Ne kadar zorlandım. Evet, görüyorsunuz güzel kızımız bu yarışı da kazanmış oldu. Hadi bakalım. Şimdi kaç puan almışım bir ona bakayım. Sonra da farklı bir piste gidelim. Kaç puan, kaç puan, kaç puan? Evet, bin beş yüz on dokuz, güzel, aferin. Bir de öpücük atıyor ha millete. Evet, şimdi hemen değiştirelim alanımızı. Farklı bir yere gidelim. Burada yarışmış mıydık? Oo, burası neymiş? Shadow'u açtığımız yer. Şimdi şöyle haritada, e, yarışmadığım yerler bulalım. Burada yarıştık mı? Burası. Evet, burada yarıştık. Farklı bir yer. Aha, burada da yarıştık. Burada da yarıştım. Burada da. Ee, bakalım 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 bakalım.
Burası değişikmiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada e, yarışalım. Yine bu sefer Meme ile değil de farklı bir karakterle yarışalım. Ulala. Ulala'nın arabası da güzel ha. Şuna bakar mısınız? Evet, Meme ve Ulala'yla kaldığımız gibi devam ediyoruz. Sanırım bu defa uzaydayım. Oo, fena bir yer ha. Vay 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 vay. Daha önce hiç dikkat etmemiştim buraya ve ilk defa yarışacağım. Bakalım kime ve neye karşı yarışacağız. Oha, başladı yarış. Aa, tek başımayım. Ne aldık? Ne aldık? Of, mayınlar varmış. Bu mayınlara çarpmamam lazım arkadaşlar. Öndeki e, aracı da patlatacağız. Galiba sanırsam. Evet, evet, evet. Evet, değişik bir oyun. Değişik bir tur. Oh, kalp aldık. Kalp aldık, kalp aldık. Bırakma mayınları, bırakma. Mayın aracını patlatmam lazım. Oh, az kalsın. Aa, vuramadım ya. Aa, olamaz, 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 olamaz. Mayınları patlatacağız. Tüh. Aşağı düşüyorum hep. Aha, aldım. Vallahi bu sefer enerjisini azalttım ha tankın. Şu mayın döşeyen tankı bir durdurursak. Allah. Hadi be, hadi be, füzeler hadi. Oo, çok güzel, peş peşe iyi vurdum. Aha, bu sefer bitirdim galiba. Vallahi bitirdim. Tankı bitirene kadar arkadaşlar e, savaşacağım. Bu arada tank da bana ateş ediyor. Oo, of. Hadi kızım be, hadi kızım be. Kalp alalım. Anam, nereye düştüm? Olamaz. Yanlış yere düştük, yanlış yere. Tankın işini bitiremedim hala. Evet, uzayda gitmeye devam edeceğim. Ay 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 ay, kalpleri al. Allah, enerjimiz. Onlar bizim enerjimiz. Hadi be, şu tankı bir halledemedik. Çok sinir oldum ya. Çok dikkatli olmam lazım. Zor bir yarış yani. Aa, vallahi bu sefer oldu. Hadi ne olur, ne olur, ne olur. Evet, peş peşe füzelerimi kullandım. Ateş edecek şimdi bana. Of, of, of. Tankın enerjisi bayağı azaldı arkadaşlar. Aa, nasıl vuramadım gördünüz mü? Böyle bir şapşallık olamaz ya. Aman Allah'ım, buradan kurtuluş yok ki zaten. Hadi şu tankın işini bir bitirelim. Allah'ım yarabbim. Allah Allah. Nasıl geçeceğim ben bunu? Olamaz, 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 olamaz. Oh. Oh be. Sonunda tankı patlattık ve bu bölümü de geçtik. Evet, Ulala isimli karakterimizle bu bölümü geçtik. Ulala'ya bakar mısınız ya? Ne kadar da uzun boyluymuş. Vay, topuklu mopuklu giymiş. Evet, bakalım Ulala'yla kaç puan aldık? Ulala, Ulala, Ulala. Evet arkadaşlar, şimdi Ulala'yla dokuz yüz doksan puan almışız. Şimdi Son bir şey daha vardı o haritada. Ona bakalım Ulalay'la. Acaba kullanabiliyor muyuz? Burası değildi. Neredeydi orası? Aa, bulamadım ya, bir dakika. Sanırım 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 buz şehri değil. Burasıydı arkadaşlar, evet. Hadi bakalım. Bir de burada Ulana'yla değil de bu sefer e, şunla Ralph. Ralph'i biliyorsunuzdur. E, oyun bozan Ralph. Bunun filmi de var. Bu sefer Ralph'le yarışalım. Hadi bakalım Ralph. Aa evet, hatırladım burayı. Sanırım yine tank var arkadaşlar. Tank yine buralara şey dizecek. Ve biz de e, oyun bozan Ralph'la o tankın işini bitirmeye çalışacağız. İşte geliyoruz. Ralph geliyor arkadaşlar. Hemen alalım şunları. Aman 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 çarpma. Güzel. Harika bir atış. Evet, Ralph daha uyanık çıktı ya. Tankın bütün enerjisini bitirdik. Aman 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 aman. Allah Allah Allah. Alayım şuradan. Evet, tankı bayağı bir patakladım. Hemen enerjimizi çoğaltalım. Hadi bakalım. Nereye tank? Ah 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 ah. Olamaz. Hadi Ralph, hadi Ralph. Vallahi bu sefer olacak. Evet. Hadi tankı patlatma zamanı. Vallahi çok güzel vurdum ha. Aman aman ya, aman ya. Enerji enerji kalmadı bende. Hadi be oğlum, hadi Ralph. Oh, iki tane. Çok dikkatli olacağım bu sefer. Vallahi peş peşe yapıştırdım. Şimdi ah ah çok az silah veriyor. O yüzden isabetli kullanmam lazım. Tank da bayağı hızlı ha bu arada. Of of, vuramadık vuramadık. Bu sefer vurdum dostum. Bu sefer işini bitireceğim o tankın. Oh. Ay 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 ay, silahları düzgün kullan. Hadi bakalım. Şimdi silahları çok isabetli kullanmam lazım. Şöyle kendime yer açacağım. Ah. Ah işte bitirirsen kalmaz. Her zaman bir tane kalmalı. Mesela şöyle. Oy. Ay ay. Neyse bir tane açtım. Oh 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 oh. Vallahi patlattık arkadaşlar. Oh be. Şimdi işte Ralph'i görüyorsunuz, seviniyor. Aslan parçası ya. Güzel de arabasını kaydırıyor. Evet arkadaşlar, Ralph'le de çok güzel bir oyun çıkardık. Ralph kaç puan almış ona bakalım. Hemen bakıyoruz. dokuz yüz yirmi puan. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.